Selamünaleyküm. Yeni bir hazine kutusu. Ha tamam. Hazine kutusuna hoş geldiniz. Bu kısa sürecek. Gerçi ne çıkacağına bağlı. Biraz uzun da sürebilir.
İnşallah. İlk önce bir kalem başlayalım. Çok da uzun değil de.
Ver bana bir. Ya,
Kalem çok kötü yazmış.
iki tane aldı bugün. Dün açmadık diye. Şimdilik bakayım ben bir. Oo, evet.
Asya alıyor.
Oğlum şu an gece vakti. Bence Bata bunun içindekiler hep böyle şeyler. Baksana bu da öyleymiş. Oğlum şu an gece vakti babanın iş çantasını hazırlıyorum. Bir yandan da seni izliyorum. Öyle güzel hareketlerin var ki anlatamam. Einfach nur zurück ne zuckersüß. Kalem bulamadım. Baban almış yine. Sana bir şeyler yazayım yazıyor yine. Bu 11-11-2014. Yine 3 aylıksın. Yani bunun üstünde çok da buna çok bir şey anlatmaya gerek yok.
Burada da oğlum sana.
Bu da bundan çok çekme o zaman. Daha çok bundan çek. Çünkü bundakiler böyle demek ki.
Ne ki?
O benim oğlum. Batu Alp. Ney? Batu Alp. Batu, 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 Batu Alp. Babam Alp. O ne la? Babam Alp ney? Hatırladınız mı? Hatırlattınız mı?
Hayır.
Bebekken çok duyuyordun. Ha benim o şarkım. O benim oğlum. Batu, ha ben şarkıyı unuttum bile ha. Ben de unuttum be. Sen de unutman çok doğal değil mi? Ben bunu şarkı olarak söyledim Batu Alp sana. Yuh.
Kim yazdı onu? Başka bir şey açalım mı?
Ben yazdım.
Biz şarkı dinlemek istemedik.
<laughs> Sen açtın ama onları. Sen bir git çocuğun daha memesini versene, memesi çıkmışsa.
Hayır ha. Bir tane daha açalım.
Sen bana ver, ben açayım bunu.
Ama az okuma da. Bir tek açık göstermedim.
Tamam. Sen bak memesi düşmüşse memesini tak.
Ağlamıyor ki. Baba ağlamıyor ki.
Bir bak sen bir kok. Bir bak ben sanki sesini duydum. Kapıyı aç baksana bir ya. Döndü mü acaba?
Şeyden tutsana. Ha, ha tamam, okey. Tamam o zaman onun için ağladı azıcık. Tam uyumaya başlayacak diye. Gel çık çıkart şunu.
Yırtmışsın.
Bir gün Batu abinin sandalyesi de geldi. PlayStation'a.
Gran Turismo için.
Onu da paylaşmadım da onu da paylaşacağım. Onu da izleyin. İlk sürdü sandalyesine gerçek araba sürer gibi.
Birinci oldum birkaç kere.
İlk araba deneyini yapmış oldu. Açamadı mı da?
Aynen, açılmıyor çünkü öbürü yırtılmış.
O zaman sihir yapalım. Biz sihirli aile değil miyiz? Nasıldık ismi neydi bizim ismimiz?
Sihirli, sihirli parmağı kısanıyor.
Sihirli ailem. Sihirli ailem. Ve açtık. Sihirle açtım. Sihirle yapamayacağım hiçbir şey yoktur.
Vardır uçmak.
Uçarım sihirli, onu da yaparım ben. Ver bana.
Evet.
Bu arada artık gurbetçi çocuklarımız hepsi çifte vatandaşmış ömürlerinin sonuna kadar.
Hep aynı şeyi yapıyorsun baba.
Bu bir ara öyle değildi sanki ama artık öyleymiş yine.
Hep aynı şeyi diyorsun bana.
Son konsolosluğa gittim. Arya Asya için kimlik çıkartmaya. Birisinde 7 ay, birisinde 2 sene geç kalmıştım. <laughs> Ama
Doğru birisinde 7 sene.
yaptık işte şimdi birkaç hafta içinde de gidip almam gerekecek. Yani daha e-mail gelmedi, e-posta. Orada dediler ömür boyu çiftler vatandaş olacaklarmış.
Çiftler ne ki?
Başlanılan bir işi bitirmeden başka bir işe atılma.
Başka iş.
Niye bu aynı değil ki, bu çok güzel bir şey.
Hep aynı şey diyorsun.
Başladın, bir dinle oğlum. Başladığın işi önce bitir. Güvenilir bir insan ol. Yani bak burada ne anlatıyor biliyor musun?
Bir işi ilk önce bitir, sonra başka işe.
Bir işe başladın mı o işi bitirmen lazım. Her zaman. O işi mesela burayı temizlemeye başladın mı? Bak ne oldu halde bak. Başlıyorsun sonra bitirmeden başka bir şeye atlıyorsun. Onsa daha da perişan oluyor. Bir işi bitir. Burayı temizleyeceğim mi? Önce burayı komple bir temizle. Ondan sonra başka bir şeye gel. Bak mesela buranın hali hiç güzel değil şu an.
Birisi yaptı. Kim yapmıştır acaba?
Hiç önemli değil kimin yaptığı. Senin temizleyeceksin. Senin olan olduğuna kadar sen temizleyeceksin.
Yapmıştır acaba?
Kim yaptı?
Sen!
Ben mi yaptım? Dalga mı geçiyorsun? Ben mi yaptım?
Ya sen Lego'mu kırdın.
Uydurma oğlum. <coughs> Şundan bahsediyorsun sen. Neyse bırak onu bir.
Ya.
Anlatayım sana, sus. Bak başladığın işi bitir. Güvenilir bir insan olmak ne biliyor musun?
Hı?
Bana bak. Güvenilir insan olmak senin yanında ben şimdi burada 100 bin euro bırakabileceğim. Sen ona elini sürmeyeceksin. Ya da alıp çalmayacaksın, kaçırmayacaksın. Veya bana yalan konuşmayacaksın.
Orası senin bile.
Bir de ben sana dediğim zaman ki mesela şu anda şimdi her şeyi kapat uyuyorsun, ben aşağı insan gizli gizli burada film bakmayacaksın. Güvenilir olmak. Sana herkes güvenebilecek. Seni seven de sevmeyen de diyecek ki sevmese bile ne tamam da buna güvenilir. Bu çok sağlam bir adam diyebilmesi lazım. Yani yalan konuşmayacaksın hiçbir zaman. Güvenilir olacaksın. <laughs> Hırsızlık yapmayacaksın. Adam gibi adam olacaksın.
Ich bin doch schon.
Ve başladığın işi bitireceksin. Başladığın iş ne senin? Adam gibi adam olmak. Allah'ın rızasına kavuşabilmek, erişebilmek. O işi bitirmen gerekiyor. En önemli iş o. Unutma, bu dünyadaki paralar, mal, varlık, mevki, her şey geçici. Tek gerçek olan bir şey var, o da ölüm. Ölümden sonra da Allah'ın huzurunda hesap vermek. Yani biriktirmemiz gereken bizim para mara değil, biriktirmemiz gereken amel. Ne kadar iyi insan olursak, iyilik yaptığın zaman, nasıl biz çalıştığın para kazanıyoruz ya, iyilik yaptığın zaman da defterine melekler iyilik yazıyor.
Ama
Yani amel yazıyor. Onu Allah biliyor. Öldükten sonra Allah bakacak defterine. Ne kadar kötülük var, ne kadar iyilik var. İyilik çok fazla olursa nasıl burada para olduğunu zengin oluyorsun. Orada da öyle cenneti kazanıyorsun. Onun için
çok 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 kötü olursa.
o zaman cehenneme gidiyorsun. Bu kadar basit. Sen baban bile kurtaramaz seni. Ve sen babanı da kurtaramazsın. Hiç kimse kimseyi kurtaramaz. Herkes kendi ne yaşar. Ben eskiden ne isterdim biliyor musun? İlk kere buradan açıklıyorum şimdi. Küçükken. İsterdim ki herkes kötü olsun, bir tek ben iyi olayım, bir tek ben cennete gideyim. <laughs> Öyle düşünürdüm. Aman herkes kötü olsun, herkes kötü. Bir ben iyi olayım, kimse iyi olmasın derdim. <laughs>
O zaman tek başına ne yapacaksın?
Bilmem. Bir tek ben kendim iyi olayım diyordum hep. İşte çocuk. Neyse.
Çocuğum da öyle demiyor.
Neyse neyse dur. Yani işin özü şu. Bu dünyada yaşamak için mecburuz tabii para kazanmaya. Ama bu dünya geçici biliyoruz. Ama öldükten sonra ne olacak? Hiçbir zaman sonu olmayan bir şey. Sonsuzluk başlıyor. Çünkü öbür tarafta Allah'ın huzuruna vardık mı? Eğer imtihanımıza başarılı geçmiş olursak, öbür tarafta cenneti hak edersek sonsuz ne demek biliyor musun? Hiçbir zaman bitmeyecek. Ölmek yok. Hiçbir şey yok.
Benim için her şey sonsuz böyle.
Her zaman, her zaman orada her istediğin olacak. Her isteğin gerçekleşecek. O zaman istediğin gibi dersin ki Lego istiyorum, kitap istiyorum, pomuz istiyorum. Ne istersen iste, Allah sana her şeyi verir.
Sosis.
Ne istersen verir o zaman ama buradaki gibi olmayacak ama o zaman. Oradaki isteklerin farklı olacak. Orada mesela yani neyse o kadarına girmeyeyim şimdi.
Sosis. Pirzola.
Direkt o zaman ayetlere girmek lazım. Bazı şeyler yazıyor çünkü. Tam nasıl olacağı falan filan. Mesela şey bir tanesinde yanlış hatırlamıyorsam işte onun için tam yanlış şey söylemek istemediğim için ama bir kafamdan bildiğim kadarını bileyim. Firdevs mi Adın Cenneti miydi bilmiyorum ama birisi de şey diyordu. Yeşil giyimli ve nasıldı? Ya şimdi ayet tam hatırlamıyorum işte. Bir de koltuklardan bahsediyordu galiba, oturacakmışız.
Yeşil giyinikle koltuğa oturuyor.
Herkes böyle yeşil giyimli kıyafetlerle yeşil giyinecekmiş yanlış hatırlamıyorsam.
Benim Yeşil.
Böyle koltuklarda oturacakmışlar. Yani düşün, kafanda bir şey yap. Oradan akan sular olacak, nehirler olacak, böyle çok güzel olacak. Bu arada dedim mi Allah'ım ben canım şu anda bir saray istiyor, o saraya girersin.
Ev istiyorum.
Canım şu anda uçmak istiyor, uçarsın herhalde. Yani neyse, Allah için zor yok orada. Her şey serbest. Ama orada zaten kötü bir şey isteyemeyeceksin. Kötü bir şey isteme şey olmayacak.
Hasta olmak istersin.
Kötü bir şey olamaz zaten daha yani. Sadece iyilik var, bitti. O kötülük şeytan sana daha şey yapamayacak.
Ama insan kötü olmak isterse.
O zaman sana cehenneme gider.
Ama cehennemde de bir daha iyi insan olmak isterse.
<coughs> Cehennemde yanar yanar, hak ederse cennete gider yine. Neyse, şimdi bunu burada tamamlayalım o zaman. Bu bölümde de ne dedik? Başladığın işi bitireceksin ve güvenilir insan olacaksın. Hadi bir şey de bize. Görüşürüz de. Demen gerekiyor ki lütfen beğendiyseniz beğenmeye tıklayın, abone olun, daha çok izleyin falan filan bir şeyler demeden millet abone olmaz. Demen lazım onları. Neyse ben kötüleştim yine ya.
Abone olmayı unutmayın.
Bu ara hastayım da.
Korona.
Kapatayım en iyisi. Hadi selamünaleyküm. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Koronavirüs.